Evet arkadaşlar, bugün ee, Slow Jig hakkında dilimiz döndüğünce bir şeyler anlatmaya çalışacağız. Şimdi öncelikle doğru malzemeyi seçmek çok önemli. Doğru malzeme derken ee, iyi bir jig yemi seçmeliyiz. Bizim bugün kullanacağımız yem Maxel'in yüz otuz beş gramlık bir slow jig yemi. Ee, aynı yem kadar önemli, hatta yemden daha önemli, bu iş için yapılmış bir kamış kullanmamız gerekiyor. Ee, ve bu iş için yapılmış bir makine kullanmamız gerekiyor. Şu anda bizim kullanacağımız makine Maxel'in Rixi Player'ı. Ee, altmış gramdan e, yüz elli grama kadar slow jig yapabileceğimiz bir kamış. Ee, makinemizde Maxel'in yine hibrit modeli slow jig için üretilmiş Star Drag'lı bir makinesi. Star Drag olmasının sebebi slow jig kamışlarında ee, balığı yakaladıktan sonra çekerken kamışlar çok ince olduğu için drag'la çok fazla oynamanız gerektiğinden makineyi çevirirken drag'ı parmaklarınızla ileri geri yapma şansınız oluyor. Yumuşatma veya sertleştirme şansınız oluyor. Şimdi e, slow jig yapmaya başlıyoruz. Öncelikle bulunduğumuz yer yüz beş metre derinliğinde bir yer. Makinemiz free spool denilen bir özellikte olduğu için tuşa bastığımız zaman kendi kendine inmeye başlıyor. Evet, şu anda yemimiz aşağı indi. Gördüğünüz gibi kolu çevirdiğimiz an makine kullanıma hazır. Bunun birkaç aksiyonu var. Birincisi, gördüğünüz gibi. İkincisi de hiç kamışa güç vermeden direkt makineyi çevirirsiniz kolu. Aksiyonu gördüğünüz gibi uygun makine ve kamış olduğu için kendi kendine yapar.
Burada makinenin en önemli özelliklerinden birisi daha ortaya çıkıyor. Gördüğünüz gibi free spool özelliği, tek elle bastığım an kamış, pardon makina e, aşağı inmeye, aşağıya salmaya başladı yemi. Şimdi biraz sonra göreceksiniz. Yukarı aksiyonu başladığı an hiçbir yere basmadan kolu çevirdiğimde makinemiz direkt aksiyona başlıyor. Arkadaşlar, burada yapmamız gereken en önemli şey mümkün olduğu kadar kamışı koltuğumuzun altından çıkartmamak. Çünkü kamışlar yapı itibarıyla çok ince kamışlar. Ee, bu kamışların doksan dereceyken, de, e, denize doksan dereceyken çekişleri farklı. E, altmış dereceyken farklıdır. Koltuğumuzun altında olursa makine, balık vurduğu an direkt altmış dereceye indirip yüksek kilolarda balığı daha rahat çekme şansımız olur ve e, kamışa hasar vermeme şansımız olur. E, dilimiz döndüğünce bir şeyler anlattık. İnşallah yararlı olur. Herkese rastgele.